Ya biz de
Karşıdaki binadan benim arkadaşlarım
Buradan geçiş yapamazsınız. Hiç çalışma. Başka sokakta.
Umarım haydi la bu. Gel biraz gel gel.
Korkuyorum artçı olacağım. Ama bitirdim şeyi.
Abi kolay gelsin. Sağ ol. Korkuyor musun? Korkuyorum. Sakin ol. Bak bana, bana bak. Bana bak. Bana bak oğlum.
Ailemizin yirmi kişisi öldü. Evlerimiz yıkıldı. Hayatımız felç oldu. Yaşanamıyor. İş yerlerimiz gitti. Burada benim iş yerim. İnsanlarımız çoğu göç altında. Çıkarmaya çalışıyoruz. Yaşam bitti. Bizim bölgede.
Hocam çözdüm seni.
Yaşamak yok artık. Biz hepimiz göç etmeye çalışıyoruz başka yerlere, başka yerlere. Bize ansızın saat dörtte böyle bir şey oldu. Ne oldu anlamadık. Bir baktık hepimiz gitmişiz. Çocuklarım ve eşimin can güvencesini kurtardık elimiz çabamızla. Yakınlarımızdaki komşularımız sığındık bir, bir odada. Bir odada yirmi kişi şu anda yaşıyoruz. Çatılı bir yerde. Devletimizin desteğini bekliyoruz.
Valla şans eseri kurtulduk, öyle diyelim. Yani böyle şiddetli bir depremden kurtulmak mucize desek daha doğru olur. Köpeğimizle birlikteydik, onu mahsur bıraktık, biz kaçtık. Daha sonra onu kurtarmaya gittik. İki gündür mahsurdu zaten. Zar zor kurtarabildik köpeğimizi, öyle diyelim. Çok şükür bize can kaybı olmadı ama tanıdıklarımızın çoğunu kaybettik diyebiliriz.